Merhaba arkadaşlar, GamersTurk videosunda hoş geldiniz. Bugün Granny 3'e devam ediyoruz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar yıllar yıllar önceki arkadaşlar mod menü yapımcısı geri döndü. Evet, bildiğiniz tanıyanlar vardır belki. Null Zabret midir nedir ismini okuyamayabilirim. O eleman geri döndü ve Granny 3 için arkadaşlar bir mod menü yaptı. Benim eskiden beri takip eden dostlarım bilir. Çok eskiden Granny 1'de Granny 2'de arkadaşlar bir mod menü kullanıyorduk. Bu bayağı bir popülerdi bu arkadaş. Sürekli bunu kullanıyorduk. Daha sonra bir ortalardan yok oldu bu eleman arkadaşlar. 1,5 yıldır falan ortada yoktu ve sonunda yeni bir güncelleme sundu ve geri döndü. Null Zerep, Null Zerep pardon, Null Zabret ne ya? Null Zerep arkadaşlar geri döndü. Hemen şu dedenin kafasının hemen solunda bir yuvarlak var. Oradaki mod menüyü de kullanacağız. Bakın bu arkadaşın Null Zerep'in arkadaşlar hemen logosunu görüyorsunuz. Logonun üstüne bastığımızda burada bir sürü olay var. Çok fazla bir şey yok ama klasik ihtiyacımız olan şeylerin hepsi var arkadaşlar. İşte God mod var. Bu düşmanların bize zarar vermesini engelleyen var. İşte player settingsleri, granny settings'i, grandpa settings'i bu şekilde ilerliyor. Bunları oyun içinde göreceğiz inşallah. Bir tuşuna basalım. Extreme'de oynayalım. Extreme'de oynamayalım. Manyak mıyız? Normalde oynayalım. Slendrina'yı açalım. Şunları açalım. Her şey hazır ve let's go. Amaç zaten oyunu bitirmek değil. Size bu modu göstermek. Bu modu göstereceğim size. Bakalım bir şekilde gösterebilirsek eğer. İnşallah. İnşallah gösterebileceğim. Buraya geçelim. Burayı zaten 1 milyon 270 defa gördük. Day 1. Şimdi ne yapabiliriz? God modu zaten ne olduğunu herkes biliyordur artık. Ona göstermenin yeri yok. Player settings. Mesela burada hızımı arttırabiliyorum. Şu an hızım artmış olması lazım diye düşünüyorum. Hızlıyım değil mi? Bu arada bir şey diyeyim mi? Biz bunu kullanarak Extreme'i de bile bitirebiliriz. Yapmamız gereken ne biliyorsunuz mu? Sadece ufak bir hız eklemek kendimize. Çünkü biliyorsunuz Extreme'de biz 5 ile giderken Granny 100 ile gidiyor. Buna engel olmak için böyle bir sistem kullanabiliriz. Mesela bakın şu an Granny'den daha hızlıyım herhalde. Sanırsam öyle. Böyle bir şey yapabiliriz. Mantıklı olur yani. Sürekli kanser olacağımızda. Yani şöyle bir no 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 no. Granny settings. Kill Granny, clone Granny. Klonlar da bizi öldürüyordu, doğru. Klonların bizi öldürebildiğini bilmiyordum. Evet, bir Granny ordusu yaratmamız var. Çünkü her Granny versiyonunda biz bu olayı yapıyoruz. Öbüründe yapamamıştım çünkü çok fazla kasma oluyordu. Bunu da yapacağım abi, bekleyin. Duvarın içinden geçme hilesi. Bunda var mı bilmiyorum ama bakarım. God modu açalım falan. Bizi vuramasınlar. Şimdi hasar vermesinler. Tamam, God modu açtım. Şu anda bana vuramazlar. Ama beni izleyebiliyorlar herhalde. Ne yapıyorsun lan? Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun genç? Genç yürü git. İki tane Granny var lan. Aslında var ya, şöyle bir olay da yapabiliriz. Ultra hard modda böyle iki tane Granny, iki tane dedeli bir versiyonda yapabilirim. Bunu da böyle bir şey yapmamı da istiyorsanız yorumlarda belirtin arkadaşlar. Zaten Extreme versiyonu bitiremiyoruz. Bir de Ultra Extreme'de artık neler yaşarız bilmiyorum arkadaşlar. Artık en ekstradan şey yaparız. Şimdi şunu merak ediyorum. Granny geç. Grandpa oluşturduğumuzda silahlı mı oluşuyor bunlar? Vallahi silahlı oluşuyor. Ben şimdi bunlar beni göremiyor ya. Bunlar bana... Ayda. Kankam ne yaptın? Kankam ne yaptın? Beni aşağı attın ya.
Tamam, öldürsün, sıkıntı yok. O dedelerin hepsi aynı anda bana ateş ederse ne olacak? Reklam. He. Abi şimdi benim oluşturduğum dedeler yok oldu galiba ya. Oho, boşa gitti. Değil mi? Benim oluşturduklarım boşa gitti değil mi şu an? Hepsi dağıldılar. Abi dedeyi küçülsene, pompalı nasıl kullanacak? Hepsini yapacağız. Dur dur dur. Bak bak bak. Lan kaç kişisiniz oğlum? Lan beni nereye götürüyorsunuz? Lan beni götürüyorlar. Lan yürüyün gidin. Açılın gençler. Beni nereye götürüyorsunuz ya? Kafanız mı güzel oğlum? Elinizde silah almışsınız. 3 tane kafadar. Bak bak bak, arkadaşları da geliyor. Oğlum bak gidin. Oğlum bakınız gidiniz ya. Oğlum klonları yok et. Oğlum her yerde dede gidiyor. Bu ne oğlum? Dede malikanesine mi geldik? Her yerde dede yürüyor. Amacım bu değildi ya. Bahçede bir bana sıkmanız da gittim, beni düşürdünüz. Dur bakalım. Bu klonlarından nasıl kurtulacağız hocam? Hepsini öldürdüm. Tüm grandpalar öldü. Tüm grandpaları öldürdüm kanka. Hala ölmeyen var. Tamam. La oğlum bir bakınız gidiniz ya. Klon oluşturamıyorum. Bu büyüklük. Abi şeyi bozduk. Niye klon oluşturamıyorum? Lan öldüm lan. Biz en iyisi arkadaş şunu yapmamız lazım. En iyisi oyunu yeniden başlatalım çünkü bir çöküş oldu. Normalde orada şey çıkması. Bu arada beni nasıl öldürdüler? Onu da anlamış değilim. Biz bence hiç uğraşmadan bir yeniden başlatalım. Çünkü bir sıkıntı yaşadık orada. Şey yapmayı planlıyorum ya. Amacım şu. Dedeleri oluşturup sonra God modu kaldırıp bana aynı anda sıkmalarını istiyorum. Anlatabiliyor muyum? Hepsi aynı anda silahını ateşlemesi çok efsane olmaz mı? Çok iyi gözükür diye düşünüyorum. O yüzden onu yapmaya çalışacağım da. Bir adamlar izin vermedi ki. Granny de hack kullanmaya başlamış. Ben anlamadım. Granny geldi beni öldürdü. Nasıl öldürdü bilmiyorum. God modda da öldürmezsin. Adı üstünde God mod kanka. Dur bakalım. Deneyeceğiz. Deneyeceğiz. Bakalım hepsi aynı anda mı ateş edecek yoksa sadece bir tanesi mi? Orijinal olan mı ateş ediyor? Onu merak ediyorum. Onu test etmek istiyorum da bir türlü bir planı yapamadık ki. Tamam geldik. Nerede? Grandpa. Oğlum beni niye suya götürüyorsunuz oğlum? Tamam bu kadar yeter. Bir denemelik. Gençler. <laughs> Abi. Gençler ne yapıyorsunuz? Ne haber? Tek sıra, tek sıra, tek sıraya haline. Herkes bu tarafa baksın. Sen ikiniz bakın bu tarafa. Sen, siz bakın bana. Evet arkadaşlar, bugün biz buraya toplandık. Toplanma nedenimiz silah atışı yapmanız. Bakalım hedefiniz ben olacağım. Tamam mı? Güzelce ateş edelim. En önce güzel ateş eden kazanır. Bakalım görelim. Bakalım şöyle. Evet, ya bu Slender'ına 2 dakika dur ya. Şurada bir olay yapıyoruz. Evet. Hazır mıyız gençler? Ateşleyin abi. Bir kişi ateş ediyor. Üstün kanka. Kanka bir kişi ateş ederse ne anlamı kaldı? Evet. Demek ki aynı anda ateş etmiyorlarmış arkadaşlar. Sadece bir kişi ateş ediyormuş. Onu fark etmiş olduk. Güzel. Testimiz de burada başarısız oldu. Biz bekliyorduk ki hepsi aynı anda ateş etsin. Güzel bir şölen oluştursun diye. Ama maalesef olmadı. Dede kazanmış oldu bu bakıma. Ben God modu açalım. Tamam devam edelim. Şimdi aynısını yok. Şimdi dedeyi küçülteceğim. Şimdi dedeyi küçülttüğümüzde bunlar niye yürümüyor oğlum? Yürüsenize. Alo. Gençler. Adamları bozdum galiba. Bozmuş olabilirim. Gençler şey diyorum.
Kaç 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 kaç. Vuramaz ki, vuramaz ki. Aha, hepsi aynı anda teker teker ateş ediyorlar. Oy, teker teker ateş ediyorlar, fark ettiniz mi? Hareket etmeyi engellemeyi kapattım, açtım. Normalde hareket etmeleri gerekiyordu. Hayır, hareket etmediler. Bug'a mı girdi acaba? Ne oluyor lan? Ne oldu? Alo? Neredeyim ben? Evet, oyun bozduk arkadaşlar. Bravo! Oyunu bozduk. Oyun siyah ekran. Oyun bildiğin siyah ekranda kaldı. Oyunu bozmuş olabiliriz arkadaşlar. Küçük küçük sıkıntılar oldu. Sorry. Oyunu bozmuş olabiliriz kısaca. Oluyor böyle hatalar. Devam ki. Dedeleri snipe. Oha. Çatıya mı dizeyim? Güzel bir mantık geldi bu arada. Şimdiki testimizde arkadaşlar dedeyi küçültüp ateş ettireceğiz. Ama sanırsam şöyle bir olay var. Bunları küçülttüğümüzde bize saldıramıyorlar diye hatırlıyorum. Çünkü en sonki bir mod menüde denediğimizde öyle bir olay olmuştu. Saldırmıyorlardı. Ama ben yine de bir deneyeceğim. Oh no. Ben şeyi açık unutmuşum lan. Dur dur. God mode. Tamam, sakin ol. Sakin ol. Sakin ol şampuan. Sinirlenme. Şimdi kankam ben seni bir küçülteceğim. Tamam mı kankam? Şöyle minnak bir şey yapalım. Tamam mı? Ama öyle vurma, elinle vurma, 2 dakika bir ateş et ya. Nasıl ateş ediyorsun? Küçücük kurşunda eğer ölüyorsam zaten enteresandır. Boncuk atıyor, ölüyor. Düşünsenize. Şu kadarcık bir boncuk atıyor, ölüyoruz. Küçük dede bana yumruk attı abi. Oradan da nasıl dayak yediysem o da ayrı bir konu. Küçük dede. Çok mu tatlı oldu? Küçükken çok mu tatlı oldu dede? Harbi öyle mi oldu ya? Küçük dede, küçük dede. Gel buraya. Küçük dede neredesin? Nerede bu? Küçük dede. Ha bak burada. Ne yapıyorsun lan kerata? Tipe bak. Bak bak bak. Oyuncak gibi oldu. Kanka silahında beni vurabiliyor musun ya? Gel bir test yapalım. Açmayayım çünkü yanımdan geçiyor. Tokat atacak çünkü. Küçük dede, küçük dede beni vuramaz ki. Buraya bak, buraya. Küçük dede. Lan dede. Alo. Tabii küçük olunca görmüyor. O ayrı bir konu da. Dede, dede. Alo. Arkana dön. Buradayım. Şşt dede. Lan dede. Dede. Dede görmüyor. Ateş etsene kanka. Ah, ateş ediyor. Oha, bildiğin küçücük silahla beni vurdu ya. Hayır arkadaş, tebrik ederim dede burada. Kendisi güzel bir vuruşundan dolayı. Güzel bir vuruştu. Tebrikler. Later'deyiz. Evet, bu çalışmamızda, bu testimizde de geçmiş bulunmakta arkadaşlar. Küçük dede de bizi öldürebiliyor. Bunu açalım tekrardan. Tekrar tekrar şu kapıyı açıyorum ya. Vallahi deliriyorum artık. Hadi bakalım. Ayağında dede vuracağım, uçacak gidecek. Vallahi öyle. <laughs> Şimdi ben oluşturabildiğim kadar dede oluşturacağım arkadaşlar buraya. Şöyle bir dede ordusu yaratalım. Silahlı dede ordusu var mısınız? Aha, küçük dedeler. Küçük dedeler dünyayı ele geçirmeye geliyor. Küçük dede, küçük dede, kuyruğun nerede? Koruyun yok, koruyun. Küçük dedeler dünyayı ele geçirmek için başladı. Küçük dedeler oyunu kastırıyor. Küçük dedeler evi ele geçiriyordu. Küçük dede ordusu. Evet, hepsi nereye gidiyor? Hepsi bir takım Bodrum'a şu anda ayrılıyorlar arkadaşlar, ekipçe. Ayrılıyorlar. Bunlar yazık, aracın kapotunda tıkılı kaldılar. <laughs> Ne yapıyorsunuz gençler? Lan oğlum Slendrina boş yapma. Bunlar niye böyle ya? Bunlar bana ateş eder ha. Dur, ben silah alamıyor muyum elime? Player settings. Aa, o olay yok. Eşya alma olayını eklememiş. Dediğim gibi çok kısıtlı şeylerimiz var. Onlar da <laughs> bazılarını deneyeceğiz. Bir sürü ordu yarattık. Şimdi Gençler dünyayı dedeler ele geçirdi. Bu ne oğlum, her yerde dede gidiyor. Bir saniye gençler. Bir saniye. Açılın. Açılın. Her yerde dede var abi ya. Nasıl memleket burası? Lan dede çekil. Şu asansöre dede koysak ama çıkmıyor ki. Elektrik yok hocam. Ama buraya bir tane daha bir dede oluşturursak güzel olur ya. Lan buraya buraya. Ha, buraya koymuyor. Dışarıya koyuyor. Yapacak bir şey yok yani. Oyunu çökertene kadar dede koymam yok mu? Ha, çöktü oyun. Oyun acı çekiyor. Her yer dede kaynıyor. Siz ölmek, God mode, ateş etmek. Ateş etmek siz. Ateş etmek, ateş etmemek. Vurmak siz. Beni öldürmek. Evet, öldük arkadaşlar. Oyunu yine bug'a sokmuş olabilirim şu anda. Oyunu bozduk. Yok, bozmadık. Evet, şu anda oyun çöküyor arkadaşlar. Oyunu nasıl eski haline getireceğimizi biliyoruz. Nasıl? Kill all the enemies. Hepsini öldür. Klonlar ölmedi hocam. Ha, teker teker öldürüyor. Oy ay, oyun şimdi gerçekten çökecek. Peki bu cesetler hepsi tekrardan doğacak mı, onu merak ediyorum. Oyun şu anda kendine geldi bu arada. Oyun kendine geldi. Değil mi? Evet, düzeldi oyun. Her yerde dede cesedi var galiba. Evet, her yerde dede cesedi var arkadaşlar. İnanılmaz bir şey oldu. Dedelerin hepsi şu anda bayıldılar. Şu an her yerde dede cesedi dolu. Birazdan yok olacaklar. Acaba bunlar tekrar doğacak mı? Yoksa tek bir dede mi doğacak? Onun testini de yapalım bakalım. Ne olacak acaba? Bunlar tekrar doğacak mı? 50 tane dede doğurmuştuk. 50 tane dede de aynı anda çıkacak mı ortaya? Bu arada God mod açık olsa bile Slender her türlü bana saldırıyor. Onu fark ettim. Bu burada uyuyor. Kanka senin silahına ne oldu? Bu silahını kaybetmiş. Bu niye uyuyor lan? Dede niye uyuyorsun dede? Şöyle güzel bir horlama duyalım arkadaşlar. Mis. Mis. Mis gibi horlama. Granny kendi kendini öldürdü. Nasıl öldürdü? Allah Allah. Granny kendi kendini öldürdü. Yani gerçekten inanılmaz. Güzel. Güzel. Güzel bir ölüm stili. Onun haricinde dede horlama hastanesine yatıralım. Dedenin biri silah, iki silah da kesin. Oğlum hayır, bir şeyler ölüyor. Fark ettiniz mi? Lan birbirlerini vuruyorlar acaba? Allah Allah. Enteresan, şu anda ilginç. Bu dede ne zaman uyanacak peki? Ayıptır sorması. Uyanma niyeti var mı? Uyanma düşüncesi peki filan. Belki yanlışlıkla uyanır. Sonsuz uykuya mı daldı bu? Dedeyi bug'a soktuk galiba. Abi dede uyurken kill grandpa yaparsan dede sonsuza kadar uyuyor. Ciddi misin ya? Vallahi öyle. Dede sonsuz uykusuna daldı arkadaşlar. Vallahi bir dedemiz vardı, o da gitti be. Vay be. Sonsuz uykusuna daldı. Böyle izleyelim dedenin uykusu. Ne kadar güzel. Kış uykusuna yattı arkadaşlar. Granny gene öldü. Abi Granny'yi kim öldürüyor? Oyun kafayı yedi arkadaşlar. Granny kendi kendine ölüyor. Dede sonsuza kadar uyuyor. Nereye geldik oğlum biz böyle? Burası neresi abi? Nasıl bir yer bu? Dedeyi kaybettik ya. Abi Grandpa yine öldü. Grandpa ile Granny nerede ölüyor? Dur bir dakika, bakacağım ona. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi tekrar devam edelim. Bu Granny ile dede nerede ölüp ölüp duruyorlar bunlar? Ayıptır sorması. Nerede bunlar? Bunlar nerede ölüyor ya? Allah Allah. Oyunu bug'a soktuk. Gerçekten oyunu bug'a soktuk şu anda. Granny bir yerde uyanıyor. Sonra tekrar uykuya dalıyor. Acaba bir de bayağı süreli ortadan kayboluyorlar. 2 dakika mı ne ölüyorlar? Yani silahla vurmuş gibi bir şey sayıyor. Yok abi, adam Granny yok olmuş. Yok, yok olmamış abi. Granny dede uyuyor, dede. Dede uyuyor. Granny dedeyi kaybettik. Dedeyi sonsuz uykularına dalmış. Sen ayağa geliyor beni öldürüyorsun ya. Adam sonsuz uykuya dalmış burada. Vay ya, beni öldürmeye çalışıyor. Allah Allah. Acaba dede uyandı mı ya? Dede var ya, şu an üzüldüm ya. Dedeye şu an üzüldüm. Kanka dede hala uyuyor mu ya?
I see you mu? Bu dede kim lan? Mini dede. Bu üstündeki kim? Sen kimsin? Evet. <laughs> Mini dede vuracak beni. Bak bak bak. Minnoş. Minnoş dede. Ne yapıyorsun lan kerata? Küçücük boyunda beni mi vuracaksın? Küçücük boyunda beni vuruyor ya. Vay arkadaş. İnanılmaz. Küçücük boyuyla da beni vurmazsın ya. Öldük. Bizim dede mesela ne yaptın? Gitti. O dede vardı ya. Artık yok arkadaşlar. Bir dedemiz vardı ya. Artık yok. Wow. Wow, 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 wow. Şu son bir olayı daha deneyeceğim. Bir arkadaşımızın dediği bir olay var. Onu bir deneyeceğim. Ondan sonra yavaştan bitirelim. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Çatıya dedeyi ve Granny spamlansak ne olur? Dede yani çatıya normalde çıkamıyorlar biliyorsunuz arkadaşlar. Bakın çatıya falan çıkardığımızda ne tepki verecekler? Onu bir deneyelim. Onu bir görelim. İlk önce tabii ki de anahtarımızı alıyoruz. Alalım bakalım. İnşallah açacak. Teşekkür ederiz. Sniper Grandpa. Sniperlandınız. Tamam, bunu da açtık. Şimdi yukarı bir çıkalım. Ama dur dur. Şeyi açmadık lan. God modu açmayı unuttuk. Pardon. Sorry. Benim hatam. Benim hatam. Tamam. Şimdi çıkalım. Bak oğlum Slender'e bak, God modda Slender'e çalışmıyor ha. Slender'ın her türlü saldırıyor. Tamam, buraya çıktık arkadaşlar. Şimdi burada ilk önce tabii ki de Grandpa. Grandpa bizim adam lan. Hayır sen küçük müsün oğlum? Büyü büyü artık büyü. Büyü. Peki evet. Neden buraya çıkamadıklarını anladık galiba yavaştan arkadaşlar. Neden bu çatıda çıkamadıkları şu anda ben anladım. Çünkü çarpılıyorlar. Yürüyemiyorlar. Yamuluyorlar. Bildiğin yamuldular oğlum bunlar. Oğlum düz dursanıza. Ne kadar güzel. Sinirim bozuldu. <laughs> Çok kastı. Çok kastı. Hayır kasma kasma kasma. Hayır test yapacağız. Test yapacağız. Kasma. Çok kasıyor. Ay, öldüm ki. Kastı arkadaşlar. O kadar koymamamız lazımmış. Dedeler felç geçirdi abi. Öyle saçma sapan şey yapıyorlar. İnanılmaz kastı. Oyun can çekişti. Oyun çöktü resmen. Yapacak bir şey yok. Oraya kadar gidebilir miyim bu kasmayla? Biraz zor gibi ama <laughs> elimden geleni yapacağım. Oğlum ne yapıyorsun? Lan oğlum. Ya oğlum bir Slender'ına sen eksiktin. 4 saatten dünyam döndü. Kafam 1 milyon. Evet denk getirdim. Lan oğlum ben oynamıyorum. Kendi kendine oynuyor. Şöyle ellemiyorum. Bozuk. Evet bu imkansız şu anda. Ben bunları öldürmem lazım. Birazcık düzeldi. Tamam. İnşallah hepsini öldürmemiştir. 2-3 tane 2-3 defa bastım ama inşallah hepsi ölmemiştir. Çünkü şöyle bir olay denemek istiyordum da. Dur bakalım. Ölmediniz değil mi gençler? Yani Granny ölmüş zaten. Granny'yi salla. Evet ölmemişler. Oğlum ne yapıyorsunuz yukarıda ya? Şimdi gençler. Bunlar beni görmez ki. Bunlar beni görmüyor ki. Alo. Aşağıdayım gençler. Yok böyle olmayacak. O zaman şöyle yapacağız. Hepsini böyle tek tek öldüreceğiz. Buradan aşağı doğru. Dede yağmuru. Dede yağmuru. Dur oğlum dur. Bak bak git. Evet güzel. Bu şekilde de görmüş olduk arkadaşlar. Dede Yağmuru da. Granny ile çok uğraşmadık bu arada. Ben birazcık klon Granny yapamıyorum. Granny'yi klonlayamıyorum. Büyük ihtimalle ölü olduğu için. Ama daha sonraki bölümlerde eğer sizden güzel şöyle bir şey istiyorum arkadaşlar. Bu videonun yorumlarını arkadaşlar. Bundan sonraki Granny videosunda yapmam gereken bu modla, bu mod menüyle yapmam gereken görevlerinizi bu videonun yorumlarına yazın arkadaşlar. Sonraki bölümde dediklerinizi yapmaya çalışacağım. Biz canlı yayında oynuyoruz biz bunu.
Canlı yayında dediklerinizi burada uyguluyorum. Aynı zamanda YouTube'da da arkadaşlar yorumlarınızı alarak sonraki bölümü yapmak istiyorum. O yüzden yorumlar arkadaşlar görevlerinizi bekliyor olacağım. Neler yapmamı istiyorsunuz? Sadece bu mod menüde dediğim gibi arkadaşlar Granny'e büyütme, küçültme, aynı zamanda dedeyi de, başka bir şey yok galiba. Bir de klonlama var. Bu iki tane özelliği kullanarak sizden bazı şeyler istiyorum. Bazı görevler istiyorum. Yorumlara yazmayı unutmayın. Ve yine tabii ki de bunun devamının gelmesini istiyorsanız sizden 10.000 like bekliyorum. 10.000 like gelirse de arkadaşlar aynı şekilde devam edeceğiz. Dediğim gibi canlı yayında oynuyoruz bu oyunu arkadaşlar. Bu videoyu canlı yayında çekiyoruz. Siz de ne olan yayınlarıma katılmak istiyorsanız arkadaşlar açıklamadaki linkten direkt katılabilirsiniz. Her akşam saat 8'den sonra yayında oluyorum. Aynı zamanda App Store ve Google Play'den de Nonolive uygulamasını ücretsiz de indirebilirsiniz. Size chatinde selamı var. Siz de gelip bu chatte bulunabilirsiniz arkadaşlar. Akşamları yayındayız. Kaçırmayın derim. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running. It's running.